Hemen buraya, hemen buraya alın.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Geçmiş olsun inşallah. Geçmiş olsun güzel kız. Nasılsın? Daha sonra nasılsın? İyisin.
Geçmiş olsun.
Özlem. Benim Özlem.
Adına.
Abla bak. Güzel kız. Kızımızın adı Özlem.
Oo, çok güzel ya.
Maşallah güzelmiş.
İyi. İçinde garantiden eksik bir şey varsa onları kaybetmesin. Güzel değil mi?
Annem benim ya.
Hadi bir sen dene bakalım.
Ya şunu bir bağlayalım. Ha? Bunu da çünkü hızlı gidiyor bu.
Hadi. Biraz daha çıkalım. Tamam. Bak bu.
Annem çok güzel.
Korkma, korkma.
Oo, çok güzel. Bravo. Bravo. Çok güzel.
Başka öğrenecek bir yeri var mı abileri anlatsınlar.
Yok, bunu açma kapama zaten burası bak ablası. Şuraya bastım mı kapanır.
Kumanda
Tamam mı? Buraya bastım açılır.
Eve geçtiğinizde olmadı. Belki de bunu bırakmanız lazım. Bizim arkadaşlar gelip
Eyyübiye Belediyesi olarak hepimizin engelli adayı olduğu düşüncesi düsturu içerisinde sosyal belediyeciliğin gereklerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Bugüne kadar 250 tane engelli kardeşimize akül ve tekerlekli sandalye dağıtımı gerçekleştirdik. Engellilerimizin hayatını kolaylaştırmak için 3G sistemini devreye koyduk. 3G üzerinden engellilerimiz sıkıntılarını, sorunlarını, taleplerini bize ve diğer kurumlara bildiriyorlar. Aynı zamanda Eyyübiye Belediyesi olarak Engelliler Haftası ile ilgili etkinlik çalışmalarımız devam ediyor. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Ekinci kendisi bir programdan dolayı yurt dışında olduğu için biz vekalet ediyoruz. Bugün de Özlem kızımıza Umut Masamız vasıtasıyla hayırsever bir derneğin göndermiş olduğu akülü sandalyeyi verdik.
Umut masamız hayırseverlerimiz ve vatandaşlarımızın, derneklerimizin, belediyemizin katkılarıyla yürüyen bir masa. Bu umut masasına katkıda bulunmak isteyen, engellerimize destek olmak isteyen herkesi desteğe davet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Ben yerini bilmiyorum ki.
Tamam. Kızılay binasına gelecek, tamam mı? Kızılay binasındayız.
Tamam.
Tamam. Özlem'e ayrı bir şey daha sözünü verdik ama biraz zaman lazım. Konuştuk biz Özlem'le.
Beyaz bir pompa beyaz bir.
Tamam.